Evet, cümleden selamun aleyküm bir avcı arkadaşlar. Bugün size Amerikan malı olan Lucky Duck kanatlı HD ördek mühresi, motorlu ördek mühresinin tanıtımını yapacağım. Şimdi kutuyu açmaya başlayalım. Buna dair her şeyini beraber açıp bakacağız arkadaşlar. Beraber açayım kutuyu, beraber açalım ki siz de kutu içeriğini, neler çıktığını görün istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu bu. Siz de görün. Şunu şöyle bir alalım. Ürün göründüğü gibi Lucky Duck marka orijinal kutusunda kanatları HD olan böyle bir kutuda. Şimdi bunu içindeki çıkan şeyleri gösterelim size.
Ne yapıyorsun?
Aparatlarını. Evet, içinden şöyle bir kağıt çıktı. Gördüğünüz gibi. Galiba zannettiğim kadarıyla tanıtım Lucky Duck'ı, evet. İçinde çıkan kutu aparatları falan yazıyor. Ne çıktığını, bataryası hakkında, nasıl kurulum yapıldığını, batarya hakkında bilgiler yazıyor.
Gel Abdü ye, sen de ye gel.
Şunu şuraya bir koyalım. Gördüğünüz gibi kutuya çıkarttım. Kutu hiç açılmamış kutu. Özellikle istemiştim bunu. Birazdan size bunu nereden temin ettiğimi, kimin yolladığını bilgisini vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutunun içinden iki tane HD kanat çıkıyor. Mıknatıslı bunlar. Daha poşetlerinden çıkmamış. Galiba bunu daha Türkiye'de ilk tanıtımını yapan benim.
Şimdi bilginiz olsun. Kanatlar bunlar arkadaşlar. HD kanat. HD demelerinin sebebi bayağı sert plastikten. Diğerleri gibi hani köpüğe benzer malzemeden değil. Plastikten malzeme. Bunlar HD demesi, bunlar gece ay ışığında bile iş yapıyor gözüküyor diyorlar. Kanatların iç kısmında şöyle bir şey var. Köpüğe benzer bir madde var. Şurayı tutan. İç tarafı beyaz, dış tarafı mavili. Sert plastik malzemeden. Önemli olan şu tarafı, burası gördüğünüz gibi. Burası mıknatıslı arkadaşlar. Hani bunu içine takıyorsunuz, tık diye giriyor, oturuyor diye tahmin ediyorum. Daha önce hiç takmadım ama bakacağız. Kanatlar bunlar. İkisi de böyle. Şöyle şunu alalım bir kenara. Gördüğünüz gibi kanatlar bunlar arkadaşlar. Evet, diğer bir aparat yere takma kazıkları. 3 parçalar. En alt parçası sivri uçlu olan iki parça. Bu da üçüncüsü. Toplamda şöyle bir uzunlukları var. Gördüğünüz gibi bunu ölçelim kaç metre olduğunu. Kutu içerisinde de yazabilir ama ben size şimdi hemen kısaca göstereyim istedim. Evet, 115 santim. 115 santime tekabül ediyor. Siz buna ekleme yapabilirsiniz tabi. Bu 115 santim gölün içinde bayağı bir kısa oluyor. Batırdığınız zaman zaten fazla bir mesafe kalmıyor. Ama siz buna bir belli aparatiflerle ya da tornacıda yeni bir tane kestirip de ekleme yapabilirsiniz. 1-2 metre daha. O zaman daha kullanışlı olur. Bunu da şöyle dikelim. Yanımızda dursun. Evet. Arkadaşlar, asıl önemli olan mevzu burada. Gördüğünüz gibi mühremiz burada. Çok da güzel duruyor. Çok da klas duruyor. Diğer yerli mühreler gibi değil. Yerli mührelerin aksine bildiğiniz bu kaz kadar var. Kaz mühresi gibi. Bayağı büyük. Böyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Konan bir yeşilbaş ördek mühresi gibi. Kanatların iç taraflarındaki deliklerde mıknatıs olduğunu tahmin ediyorum.
Gördüğünüz gibi şurada düğmesi var. Burada bir tane düğmesi var. Açma kapama düğmesi. Şurası bataryasını takmak için. Gördüğünüz gibi bataryayı buraya koyuyorsunuz. Şurası neymiş? Burası da galiba şarj yeri. Made in China. Şu da arkadaşlar soket var burada. USB girişli soketi. Uzaktan kumanda vericisinin alıcısı diye tahmin ediyorum. Ama uzaktan kumandası yok bunun. Bunu ayrıyetten satıyorlarmış. Türkiye'de de yok denilecek kadar az yani. Bulmak bayağı bir zor. Mühre bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açma kapama. Şu an kapalı pozisyonda tutuyorum bunu. Yavaş yavaş bunu toplayalım. Kutu içeriğini göstereyim yine size. İçinden bir adet artı uçlu, artı eksi uçlu şarj etmek için mandallar çıktı. Gördüğünüz gibi. Bataryayı göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi bataryası da bu arkadaşlar. Lucky Ducky yazıyor üzerinde. Orijinal Lucky Ducky. Kırmızı uç, artı uç, siyah uç, eksi uç. Standart. Bayağı ağırmış. Batarya bilgilerini de söyleyeyim size. 6.8, 6.9 volta kadar çıkıyor. Yani bayağı bir. Ya kullananlardan duyduğum kadarıyla 12 saat çalışır vaziyette duruyormuş. Gördüğünüz batarya bilgileri orada. Şunu da kaldıralım. Evet. Şu poşetleri de alayım buradan. Karışıklığı yapmasın. Al yavrum bunları.
Hatta onlar yine lazım oğlum, bunları bırak.
Evet arkadaşlar, bunu bataryayı bunun içine yerleştiriyoruz. Buradan önce bu şekilde bir bantlıyoruz. Önce bu şekilde bantlıyoruz. Sabitliyoruz yani bataryayı. Ondan sonra şöyle içinde göstereyim size de merak edenler varsa ne var içinde diye. Gördüğünüz gibi içinde iki tane artı eksi ucu bağlayacağımız kablo var. Benim elim biraz kalın olduğu için içine zor giriyor. Şöyle alabilirsem.
Biri bu, biri de bu. İki tane artı eksi uçlu kablomuz var içinde. Gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor. Başka da bir şey yok. Zaten burası batarya yuvası. Göstereyim size de. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar arkadaşlar kırmızıyı kırmızıya. İlk başta bataryanın kafasındaki plastik koruma soketlerini sökelim. Plastikleri sökelim. Evet, gördüğünüz gibi kırmızıyı kırmızıya, siyahı da siyaha takacağız. Ters takarsak ne olur bilmiyorum. Çalışmayabilir. O yüzden dikkat edelim bu konuda. Gördüğünüz gibi çıt diye oturuyor. Ondan sonra geri düşme gibi bir şeyi yok. Bu şeyler gibi değil. Yerli satılan ördek mühreleri gibi değil. Plastiği gayet yumuşak. Böyle kırılabilir bir plastik değil. Hani kırılması zor. Şurası sert biraz. Geri kalan tarafları, şu bel kısımları falan yumuşak plastik. Eziliyor gördüğünüz gibi. Yani ben yurt dışındaki çekilen videolarda gördüğüm kadarıyla suyun içinde bile çalışıyor bunlar. Adamlar suya daldırıp çıkartıyor. Yine de çalışıyor. Şimdi kanatların nasıl takılacağını göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şu kanatların yuvalarında zaten kesik yerler var. Bunu buraya aynı takacağımız kanadın kesik yerine oraya oturtturuyoruz. Bu kadar. Zaten mıknatıslı olduğu için tutuyor bunu. Çıkmıyor kolay kolay. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burayı da şu şekilde bak gösteriyorum. Çıt diye oturuyor kendi yerine. Şimdi bunun takımına gelelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde yapıyoruz. Şunu şuraya oturtturuyoruz. Takımında da. Burası yuvası var zaten. Altında bir boşluk var. O boşluk onun yuvası. Buraya oturtturuyoruz. Şunları da biraz gerdirip bu kadar basit. Gördüğünüz gibi şunlardan geçiriyoruz. Bakalım şimdi mühremiz çalışacak mı? Deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi mühremiz son derece güzel şekilde çalışıyor. Hiç ses yok arkadaşlar. Hatta var ya, kanatların dönüş sesi bile duyulmayacak kadar sessiz çalışıyor. Önemli bir ayrıntı bu. Hafif bir titremesi var. O kadar olacak illaki. Sonuçta içinde motor var. Ama ses denilen hiçbir şey yok. Hiç uğultu dahi yok. Gayet güzel çalışıyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu yollayan abiden biraz bahsedeyim size. Bunu piyasada 1400, 1300'e kadar gördüm ben rakamları. En düşük satan galiba 1190 mıydı? Öyle bir şeydi. Bunu armer.com İlhan abi olması lazım. Aynen İlhan abiydi. Bayağı bir ilgili. WhatsApp sipariş hattı da var arkadaşlar. Armer.com'dan İlhan abiden aldım. Sağ olsun gayet de güzel yardımcı oldu bana. Ne sorduysam cevap verdi. Aynen İlhan abiden aldık. Armer.com'dan internetten sipariş de geçebiliyorsunuz. Ayrıca WhatsApp'tan EFT tarzı sipariş de verebilirsiniz. Oradan size her türlü bilgiyi sorduğunuzda her türlü şekilde yardımcı oluyor. Öğrenmek istediklerinizi sorabilirsiniz. Şöyle diyeyim size, hani piyasada 1150-1200 en ucuz fiyatta varken 750 TL'ye kadar indirim yaptı. Sağ olsun. Oradan aldık. Kendisine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İlgi ve alakasından dolayı, kutulamasından dolayı. Hiç açılmayacak, açılmamış, el değmemiş kutu yollayacağım sana dedi. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Faturasına kadar her şeyini yollamış. Bu yaptığı indirimden dolayı da şeyden dolayı da ayrıyetten teşekkür ederim İlhan abiye. Armer.com arkadaşlar, unutmayın. Sipariş vermek isterseniz hiç kaçırmadan verin. Türkiye'de sayılı stoklarda şu an. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakırsınız. Şimdi teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Diyeceklerim bu kadar. Mühre bu arkadaşlar. Mal burada yani. Ben buradayım diyor. İnşallah bu sene sezonda güzel ördekler vuracağız bununla. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Bir avlar.